Şimdi arkadaşlar, şimdi Google'e giriyoruz. Google'e giriyoruz. Diyoruz ki Minecraft indir diyoruz. Minecraft indir. İnternetim yavaş olduğu için indiremiyorum. Bağıramıyorum. Sonra nereye tıklayacaktım? Minecraft indir. Evet, onu tıklıyoruz. Şimdi tıkladık. Geliyor, ekran geliyor. Şimdi aşağı iniyoruz, iniyoruz. Bunlar dosya indir diyoruz. Birinci indiriyoruz. Onları indirmiyoruz. İndirsek başka bir şey çıkıyor. Benim indirem bende var, bende var. Sonra buraya bekliyorsunuz, çıkıyor. Karşınıza çıkıyor. Sonra ben yapmayacağım. Siz yapacaksınız. Ama çok güzel olacak. Bak nereye geldin.